Bir araba geldi.
Bas.
Gösteriyor mu o adam?
O da baygın.
Bir kişi daha
Son adam var adam. Tamam burası tamam.
bize geldi.
Bir A V M ile araba patlatmak mı? Bir Pochinki temizliğine başlasak mı? Evet, iki tane dörtlü var.
Ortaya alsaydı sol.
Metroya indim ben.
Tamam.
Bir sürü kişi sırada metroya binmek için. Ver Groza'yı.
Ekstradan silah.
Sen... Oh, silah var, korktum bile. Kör oldum. Kör oldum. Ulan canavar. Sen gel buraya. Gel bakayım.
Tamam.
Hepsi gerçek. Bot yok.
Benim baygını kaldırmış bir tanesi.
Şu an bittiler mi?
Bir takım bitti.
Tamam, bir takımı da ben bitiririm. Okey. Pochinki temiz.
Sondaki direkt öldü bende.
Bence önümüz dolu. Al sol yapsana. Sezona girmeden. Burada sağda.
Araba mı?
Arkamızda. Alırız.
Baygın.
Alırsınız alırsınız. Sıkıntı yok. Tekmiş la bu.
Tekti ya.
Hadi bitirin gidelim, bitirin gidelim. Şey yapmayın. Abileri gönderme.
Metrodan kask yelek çektim ya.
Çekeceksiniz mi?
Çekeriz.
Seri. Almışlar.
Almışlar.
Abi. Ah.
O ben sıkıştım.
Arabayı çek buradan. Beyler arabayı çekmelisiniz.
Alıyorum ben.
Araba sıkıntı ha.
Çekil çekil arabadan çekil.
Adama açım var.
Bir baygın.
Araba patlayacak. Medet.
İki baygın. Tam ikisi de öldü. İkisi de öldü.
Bende kit yok.
Tam ikisi de öldü. Sıkıntı yok.
Eline sağlık.
Eyvallah. Hadi.
Araba patlayacak yalnız.
Araba var burada. Medet bayılırsa ne mi olur? Oo, yakıt yok beyler. Şuna yakıt basın da yukarı getirir. Sonra.
Yakıt yok.
<laughs> Çok güzel bir cevap. Ortada kaldık. Seri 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 beyler.
Araba geldi, araba geldi.
Nereden gitti?
Drop'a gidiyor sağda.
Eve kafa attılar.
Eve kafa attı.
Bin bin bin. Çok çok kötüyüz.
Bizim arabayı araba.
Arkalanırsak var ya buradan biteriz.
Ha.
Ha, Rozhok tepesi falan olsa tamam da. Keskininiz var mı? Orada kar vardı.
Ben almadım.
A V M çektim ben.
Oo. Tamam.
O evet, evdekilere bir baygın baygın verelim.
Drop'u onlar da çekemez beyler. Haydi çık.
Benim dropluk işim yok. İhtiyacım yok yani.
O M K.
Benim de yok.
Abi buradan açı yok ya.
Açı var da adamlar göstermiyor. Ha, gösterdi.
Evet gördüm ben de.
Çatıda.
Ben ön ağaca geçiyorum ya. Buradan oynayamam.
Oyun kastı.
Bir baygın. Diğeri de çatıda. Oo koşuyor. Bunlar iki kişi.
Basılır.
Basılır. Aynen.
Bas. Ama bir, bir daha baygın verelim sonra. Temkinsiz, hazırlıksızlık.
Tamam.
Tamam, arabayı hazırlayayım da.
Oo bunların arkadaşı sis falan drop. Ne iş?
Arabaları hasarlı.
He. Patlat ya o aracı.
Sol var. Sol Rozhok Tepe.
Oo bana vuruyor adam. Oha.
Bana da vuruyor.
Sol, soldan Rozhok Tepe'ye araba geldi.
Ne? Bas, bas, bas. Sür, sür, sür Medet. Sürün. Cam basacağım, sürün. Sür, sür, sür. Oraya direkt kafa at. Hiç şey yapma. A V M ile baygın verirsek ne mi olur? Dışarıdalar ha.
Bomba çekiyorum.
Ben onu da ayakta zannediyorum. Patlak yapıyor.
Ne oldu?
<laughs>
Bırakın onlar gelsin.
Son anda fark ettim var ya. Ah.
Drop'ta adam ya. yedi bir A V M.
<laughs> Bir A V M ile araba patlatmak mı? Bir A V M mermisiyle araba patlatmak. Güzel. Bu ev olabilir ha.
Watch out! Out.
Bir baygın.
Oha, buraya da pusmazsın ya. Buraya da pusmazsın ya.
Dört kişiler.
Nerede Yakup? Tepe mi?
Tepede. Aldım bir tane.
Yakup aman bayılma, aman bayılma lütfen.
Dört, dört kişiler.
Araca gelsene Yakup.
Geliyorum geliyorum ben. Bir tane çektim oradan, dört kişilerde.
Yani isterseniz bu evden oynarız. Lastik falan.
Bizim alanında yer almamız lazım.
Aracımız var.
Bin bin. İçecek durumu. Nerede?
Yerde dur bence.
Ee, tepede dur. Sol
Enemies
Gidip alsana.
tepe.
ahead!
Alabilecek misin? Dur dur dur. Uzaksa bu taraftaysa beraber gidelim.
Marked a location.
Adamlar nerede?
O alan bizde. Yakup alt katta, aşağıda, bahçede. Oo kalk. Ne vuruyorsun lan öyle? Onlar da alanda yalnız.
Marked a location. Marked a location.
Sakin olun. Biraz sonra zaten hepsi çıkacak.
Enemies ahead.
Gösteriyor mu o adam? Soldaki.
Baygın. Şurası baygın.
Watch out! Enemies ahead.
Bak şurada bug'dan görünüyor.
Watch out!
Arkadaşı ona gidecek şimdi. Tamam, orası sakin şimdi. Orası bir müddet kalır orada. Nerede diğer evdeki? Beyler o adamlar alanda.
Çok kötü oldu ya.
Baygın verip oraya kafa atmamız lazım. Ha, onlar da oraya odaklanmış.
Allah.
Bir baygın. Ah.
Oraya kafa atılır mı?
Ee, burada bir baygın var beyler.
Watch out!
Bir baygın var. Oraya oynayacağız mecbur. Şimdi bas bas. Sür. Ver ben sürerim.
Get in the car. Get in the car.
Hadi hadi hadi.
Gel gel gel.
Soldaki baygın siz mi bayılttınız?
Yakup uç. Buradan oynarız.
Oo adam
O da baygın.
Bir kişi daha
son adam var. Adam arkasına
Tamam burası tamam, burası tamam.
bire geldi.
A V M vuruşu yapayım. Yok be, ayıptır. Beni koru oyna ama.
Nasıl düşmezsin ya?
Ben sağda, sağdan darlayacağım.
Bu adam okunmuş bir şey istem içmiş.
Sen soldan darla abi.
Ben ulan sıkma.
Kimin içinde?
Okey. Şekil bu.